Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta bugün lanetli hesap oluştu. Gördüğünüz gibi yani video öncesinde ben bu hesabı oluşturdum ve şu an 50 kupaya getirdim. Sizlerle beraber sarı hediyelerini falan da açalım diye. Ve bu hesap yani çoğu karakteri çok düşük kupada çok yüksek kupalara getireceğiz. Mesela diyelim 11.000 kupayı 900 800 kupa Bonnie dışında Crow <clears throat> falan filan da belki Bibi, öyle yapmaya çalışacağız. Ama ilk olarak şimdi ilk maçımıza girelim ama maçları kısa keseceğim, yani son yer ne alacağım? Son şeyi öldürdüğüm anları alacağım ve hızlı bir şekilde ve bir de şeyleri alacağım. Star droplarını açtım. Ben bir de 8 milyar öldürmeye çok az kalmış. Yani 8 milyar kilo alınmasına. Yani bu video içinde o 8 milyar olursa o 2 mega kutu açmayı da yapacağız. Çünkü mega kutular şöyle göstereyim. <clears throat> Şöyle geldiğimizde gördüğünüz gibi %52.2, %47.8 star hediyeleri, %52.2 <clears throat> mega kutular, yani hani mega kutular. Ve şimdi burada kesiyorum ben. Botu öldürdüğüm ana gelince görüşmek üzere. Evet, şu an ilk star hediyemiz geldi. <clears throat> Açıyoruz. Ve bir tane daha gelecek çünkü etkinlikten dolayı. Hop. Hop. İki parmakla basıyorum. Destansı. Evet, şu an iyi bir şey gelebilir. Şu an karakter gelsin. Aa, katlıyım. Neyse sıradaki maçımıza bir saniye. Görevlerimizi de alalım. Teşekkürler. Günlük görev. Evet, günlük görevlerimiz geldi. Şunu da alıyoruz. Alalım. Evet. <clears throat> Sıradaki maçımıza geçelim.
Tamam mı?
Evet, şimdi sıradaki maçımızda yendik. Şimdi burayı biraz keseceğim. Sonrasında birazdan geleceğim ben. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi kasılmamıza devam ediyoruz ve iki maç sonrasında 100 kupa olacağız. Ve üstünü iki tane hediyesi alacağız. Ama ondan önce bakmamız gereken bir şey var. Ben yokken acaba geldi mi? Ve gelmemiş. Ama dükkana bir bakalım, belki gelmiş olabilir. Ve dükkana gider misin kanka? Evet, dükkana da hala gelmemiş. Evet. Neyse. Hesabımızı kasmaya devam edelim. Yeah, get over here, little boy. Evet, bir videoyu kesmem gerekiyordu da bir şey olduğu için. Şimdi 100 kupa ve 2 tane daha ikisi hediyesini alıp 100 kupa olalım. Ve hazır gelmişken şöyle bir bakalım. Bir şey gelmiş mi? Ve görevimize de bakalım. Evet. Evet. <clears throat> 100 kupa için son maç geliyor. Evet, 100 kupa olduk. 110 kupa. Şimdi evet. Geliyor. İkisi de hediyemiz. Dört parmak taktiği yapacağım, bakalım ne çıkacak? Ender. Evet. Kutuda ne oldu tekrar? Dört parmak süper ender bu sefer. Yani şeyler çıkmadı. Şimdi evet. 100 kupa özeli elmas kapmaca. Oh yeah. İki tane şey geldi, bir tane bir de 1000 altın, teşekkürler. Hediyesini alalım. Süper ender ya, iyi çıkmadı. Neyse şimdi devam edelim. Ama devam etmeden önce ben karakterleri yükselteceğim ve maça gideceğim. Evet. Maçın sonunda görüşmek üzere. Evet, son şu an 125 kupayız. İki maç sonrasında artık gerçek oyuncuları göreceğiz sonunda. Devam edelim. Evet. Şimdiki maçımız son bot maçımız olacak. Bundan sonrasında gerçek oyuncular gör. Evet. Artık biraz daha zorlaşacak yani. Ve son maçımıza geçelim.
Evet, son bot maçımız da bitti. Gördüğünüz üzere. Artık daha fazla bot gelmeyecek. Evet. Şimdi 350 kredi geliyor. İki karakter açacağız. Poco da gelecek çünkü. Evet. Jesse. Ve Bakalaka geliyor. Bakalaka. Evet. Yüksek ihtimalle 120 kredi falan kalacak Jackie'ye. Evet. 120. <laughs> Tam tahmin ettim. Evet. Ve Poco ve Jesse de geldi ama hiç güç puanım kalmadığı için hiçbirini yükseltemiyorum. <laughs> Mükemmel. Şimdi gerçek oyuncuların olduğu maça geçelim. Evet. İlk gerçek oyunculara karşı olan maçımızı bitirdik. İki sıra dediğimiz geliyor. Bom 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 bom. Sıradakinin direkt ne olduğunu gösteriyor. Süper Ender. 106. Evet. İkisi de beni şaşırtmadı. 100 altın. Evet. İkisi de şaşırtmadı. Evet. Sıradaki maçımıza da geçeceğiz ama hala güç puanım yok. En azından güç puanı verse daha iyi olurdu yani. En azından 7 seviye yapardım şeyim. Ama yok yani. 10. kademeye kadar gelmemiz gerekiyor şu an yani. 250 kupada açılıyor tüm görevlerde, yani şu an 250 kupaya kadar devam edeceğiz. Ve geçelim sıradaki oyuna. Evet. Maçımızı da bitirdik. Yüksek ihtimal bu videoyu 250 kupada bitiririm yani. Yüksek ihtimalle. Sonraki videomuzda devam ederiz. Ha, bugün iki tane video atacağım ama ikinci video yine bu hesabı kastırmak olmayacak yani. Onu söyleyeyim. Evet. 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 Evet, 200 kupa olduk. Evet, 300 kupa olursak duelloyu açacağız çünkü bugün yani duello var. Şu an bu video kaç dakika oldu bilmiyorum. 15 dakikalar sürüyor, evet. Video 15 dakika olmuş yani. Çok bir şey olmamış. Önceki video yani iki video yaptım. İki videoda yani çok bir şey olmamış ya. Bir 5 dakikalık daha vardı. Neyse, maç sonunda görüşürüz.
Evet, bu maçta birinci olamadık. Ama neyse. Orada keşke ultimi kullansaydım ya. Neyse. Sağlık olsun yani. Şu an yapacağımız 3 maç kaldı. 3 maç sonrasında bu videoyu bitireceğiz yani. Sıradaki maçımız. Evet, bu maç da gitti. Ya ne yapıyorum ben artık? Ben kafayı yemişim <laughs> artık yani. O kadar oynamaktan çok garip oynamaya başlamışım ya. Neyse, son iki maçımız kaldı. Yani iki kere birinci olursak tabii. <clears throat> Neyse, son iki maçımıza geçelim. Evet. Evet, sonunda, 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 sonunda. Evet, sonunda 250 kupa olduk. Evet, 250 kupa oldu. Bu videoyu burada bitireceğiz. Şimdi görevleri de alalım. Ay, belim ağrıdı ya. <laughs> Evet, görevler geldi. Evet. Bu yıl like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ve